Ameliyayla aranızda sorun var mıydı hiç Hanım? <laughs> Anlamıyorum. Bu soruyu sormak için mi beni buraya getirdiniz? Lütfen soruya cevap verin. E yok. Yoktu. Maaşından falan şekerciymiş. Müşteriler arasında tercih edilen biriydi. Biraz da havaya girmişti. Zam falan istedi ama zaten en yüksek maaşı o alıyordu. Bu yüzden tartışmışsınız. Öyle önemli bir şey değildi. Zaten aylarca önce olan bir şeydi. Sonra konuştuk aramızda hallettik, gitti. Nasıl hallettiniz? öldürerek mi? Ne? Masai salonunuzda bir müşterinizle bir masajınız öldü ve ardından bir diğeri daha öldürüldü ve bunların hiçbirinden haberiniz yok, öyle mi? Aslında önemli olmadığını düşünmüştüm ama sanırım size anlatmam gereken bir şey var. İyi ki hafta önceydi. Hülya benimle konuşmaya geldi. Müsait misiniz Sevim Hanım? Gel Hülya'cığım. Ne vardı? Şey, bir şey isteyecektim de. Nasıl bir şey? Acaba bir miktar avans verebilir misiniz? Maaşından kesersiniz ufak ufak. Yine mi Hülya'cığım? İnsan biraz bütçesine göre yaşar. Mecbur olmasam gelmezdim size. Tamam tamam. Söyle bakalım ne kadar? 10 bin lira. Ne? 10 bin lira mı? Ne olur Sevim Hanım. İnanın çok ihtiyacım var. Çok zor durumdayım. İyi tamam da ne yapacaksın bu kadar parayı? Ameliye borcum var. Bir ay kadar önce paraya çok sıkışmıştım. Banka kredisi falan almayı düşünüyordum. Ameliye bir gün canım sıkkın otururken yanıma geldi. Anlamış halimden bir şeyler olduğunu. Neyin var Huli? Kaç gündür böyle durgunsun? Sorma. Taksitler, kira, faturalar derken bir de kredi kartı faizleri çıktı başıma. Acaba kredi mi çeksem diyorum. Sakın ha. Sakın yapma. Daha da batarsın. Başka çare mi var Amelia? Ne kadar lazım ki? Boş var. Çok borca girdim. Boyum açtı zaten. Sen söyle bakayım. Aşağı yukarı 10 bin lira falan. Ben veririm sana. Şak diye çıkardı verdi parayı yani. Geldiğinden beri biriktiriyormuş zaten. Çok zor durumdaydım. Hayır diyemedim. Sonra da baktın parayı geri ödeyemeyeceksin. Kızı öldürmeye karar verdin. Doğru. Ha, yani hayır, ben kimseyi öldürmedim. Sadece parayı ödeyemediğim doğru. Ama zaten ameliyata söylediğimde aldırmadı bile. Önemli değil, yavaş yavaş ödersin dedi. Bu kız bu kadar parayı nereden bulmuş olabilir? Evde 120 bin dolar para çıktı. Öyle masajla falan kazanılmaz bu para. Yani ben müşterileriyle ilişkiye girdiğini falan düşünüyorum. Haklısın. Akla gelen ilk ihtimal o. Ama biliyorsun şimdiye kadar tahminlerimiz doğru çıkmadı. Yani başka ne olabilir ki? Şu dosyaları tekrar gözden geçirelim. Muhakkak atladığımız bir şeyler var. Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, dosyada delilleri ve ifadeleri teker teker gözden geçirirken, Zeynep Amelia'nın parçalanmış olan cep telefonunda çok önemli bir delile rastladıklarını haber verdi. Başka var mı? Yok başkomiserim. Bilişimdeki arkadaşlar sadece bunları kurtarabilmişler. Fotoğrafların nerede çekildiği belli mi peki? Hayır. Ama bir bilgisayar ekranında çekildiğini anlıyoruz. Böylece Amelia'nın da o kadar parayı nereden bulmuş olduğu anlaşıldı. Birkaçında tarih var. Evet başkomiserim. Bilgisayar ekranından çeken adamın Türk olduğunu tahmin ediyoruz. Uzak doğulu çocuk fahişeler. İşte böyle şeyler görünce bütün kimyam değişiyor. Nereden bulacağız şimdi bu pisliği? Galiba ben nerede bulacağımızı biliyorum. Selim komiserim ameli için mi geldiniz? Nereden anladınız? Bugün gazetede okudum öldüğünü. Ama doğrusu eve beklemiyordum. Önce sizin işlerinize uğradık. Erken çıktığınızı söylediler. Girebilir miyiz? Tabii tabii buyurun. Masaj yağındaki yeşil kristallerin analiz sonuçları geldi başkomiserim. Akvaryum temizlemede kullanılan bir maddeymiş. Balıkları seviyorsunuz herhalde. En büyük tutku. Egzotik balıklar. Küçük ama çok güzeldirler. Tıpkı uzak doğulu küçük kız çocukları gibi değil mi? Anlayamadım ne demek istediğinizi. Biz anlatırız merkezde. Hadi buyurun. Gerçekten Selim komiserim. Bahsettiğiniz hiçbir şeyle alakam yok benim. Selim komiserim deyip durma lan bana. Pis herif. Senin gibi nefes alıp vermesi bile dokunuyor bana. Y yemin ederim. Benim bir suçum yok. Umarım yoktur. Yoksa senin gibi sapıkların başına hapiste neler gelir biliyor musun? Oturduğun yerde kalpten gidersin. Gerçekten ben bir şey yapmadım. Siz bir iki dakika yalnız bırakın beni bu adamla. Ben nasıl çözüyorum onun dilini? Kriminalden gelecek raporu bekleyelim Selim. Bakalım çocuklar evdeki bilgisayardan ne bulacaklar. Siz nasıl isterseniz başkomiserim. Ender Bey, birazdan bir arkadaş gelecek, parmak izi ve swap alacak. Tamam, madem masumsunuz, bırakın artık mızmızlanmayı. Ender Gökçe'nin evinden alınan bilgisayar ve laptopunda Amelia'nın cep telefonuyla çektiği fotoğraflarda olmak üzere çok sayıda çocuk pornosu fotoğrafları ve videolar bulundu. 1980 öncesi çocuk pornografisi az sayıda meraklının az sayıdaki fotoğraf ve filmi paylaştığı parasız bir etkinlikti. Anonim kalmak istedikleri için para ödemekten ve tahsil etmekten korktular. Dijital fotoğraf ve film makineleri, fotoğraf üretimini, internet bunların paylaşımını, kredi kartları da ödemeyi kolaylaştırdı. 1990'lara gelindiğinde çocuk pornografisi Artık uluslararası boyutta ve çok kazanç sağlayan bir ticarete dönüşmüştü. Çocuk pornografisine malzeme sağlayan kaynaklardan biri milyar dolarlık küresel seks turizmi endüstrisi içinde önemli bir yer kaplayan çocuk seks turizmidir. Birleşmiş Milletlere göre dünya genelinde 2 milyon kadar kandırılmış ya da kaçırılmış çocuk seks turizminde kullanılıyor. Müşterilerin önemli bir bölümü pedofil, çocukların önemli bir bölümü ise 12 yaşından küçük